Bu ailede lanet bir kişinin hatasıyla değil, üç neslin kanıyla büyüdü. Her şey genç ve hırslı Pelops ile başlar. Pelops bir gün Hippodameia ile evlenmek ister. Fakat babası Kral Oinomaos kızını ancak yarışta onu geçip öldüren kişiye vereceğini söyler. Pelops bu yarışı kazanmak için kralın arabacısı Myrtilos ile bir anlaşma yapar. Myrtilos arabanın tekerlerini sabote eder. Yarış sırasında tekerlekler kopar, kral ölür. Pelops sözünde durmaz. Myrtilos'u öldürür ve denize atar. Ölmeden önce Myrtilos tüm Pelops soyunu lanetler. Bu soydan kimse huzur bulamasın. Her biri bir diğerinin kanını döksün. Lanet işte burada başlar. Pelops'un oğulları Atreus ve Thyestes mitolojideki en toksik kardeş ilişkisinin kahramanlarıdır. Taht kavgası büyür, entrikalar başlar ve sonunda Thyestes, Atreus'un karısıyla gizlice ilişki kurarak kardeşini aşağılamaya çalışır. Atreus intikam için korkunç bir plan yapar. Bir ziyafet düzenler. Thyestes'in kendi çocuklarını öldürüp pişirir ve ona yemek olarak sunar. Gerçeği öğrendiğinde Thyestes lanet eder. Bu lanet senin çocuklarına da bulaşsın Atreus. Kendi soyun kendi elinden yok olsun. Lanet artık iki katına çıkmıştır. Atreus'un oğlu Agamemnon, Mikenai'nin büyük kralıdır. Truva Savaşı için gemilerini limana çeker fakat rüzgar esmez. Sebebi Artemis Agamemnon'un kutsal bir geyiği öldürdüğü için öfkelidir. Kehanet açıktır. Rüzgarın esmesi için kızın Iphigenia'yı kurban edeceksin. Agamemnon kızını kandırarak törene getirir ve kurban eder. Bu sahne Atreus lanetinin dönüm noktasıdır. Karısı Klytaimnestra bunu asla affetmez. Agamemnon Truva'dan döndüğünde evinde bekleyen bir sürpriz vardır. Klytaimnestra sevgilisiyle birlikte Agamemnon'u öldürür. Bir aile daha kendi içinde kana bulanır ve lanetin bir sonraki kurbanı sahneye çıkmak üzeredir. Orestes. Orestes babasının intikamını almak zorundadır. Orestes annesini öldürür. Bu kez lanet artık tanrısal düzeye ulaşır. İntikam tanrıçaları Erinyeler Orestes'in peşine düşer. Ona huzur vermezler, aklını kaçıracak duruma getirirler. Sonunda Orestes Athena'nın tapınağına sığınır. İlk kez bir mitolojik mahkeme kurulur. Areopagos. Bir yargılama yapılır ve Athena son kararı verir. Orestes suçlu değildir, lanet sona ermiştir. Böylece nesiller boyunca süren Atreus laneti tanrılar tarafından mühürlenerek biter.